Biz e, yönetime gelmeden önce de zaten çok sık karşılanan bir durum bu, biliyorsunuz. Ama şu anda da hızla işte her hafta her gemiden e, böyle tiny house çıkmasıyla karşı karşıyayız. Ve de bu durumlara müdahale etme gereğini duyduk. Adanın doğal yapısına uygun olmadığını düşünüyoruz. İmar e, konusuna aykırı olduğunu düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili bir e, ön hazırlık çalışmaları yaptık. Zaten e, Edirne, Bodrum, Muğla gibi e, illerde ve ilçelerde de bu uygulamalara gidiyor, gidiliyor e, ve kararlar alınıyor. Bununla ilgili kesinlikle e, yaptırım uygulamaya çalışacağız. Attığımız adımlar aslında hem adayı e, ve doğal yapısını korumak adına hem de getirecek kişilerin maliyetler çok yüksek olduğu için hani bunları engelleme yoluna mutlaka gideceğiz. E, onunla ilgili kararları alacağız. Hem güvenlik açısından yanlış e, bence. Müdahale edilemiyor, kontrol edilemiyor. Bu noktada e, da çok sorunlar var. E, bence bunları engelleme yoluna her şekilde gitmeyi düşünüyoruz. Yani şu anda zaten e, işte dönen bir sürü reklam var. Bunları takip ediyoruz, bakıyoruz. E, bu reklamlarla ilgili hani tiny house'ların işte e, kiraya verilmesiyle ilgili herkes bir şekilde paylaşımlar yapıyor. Bunları da çok kolay bir şekilde artık görebiliyoruz.
Bozcaada biliyorsunuz tamamı, neredeyse tamamı sit alanı. Bir kere isteyen istediği yere istediği şekilde hareket edemez. Benim bir de mesleğim mimarlık. Dolayısıyla istenildiği gibi her bir yapıyı getirip de tarlasına, bahçesine koymak doğru bir e, yapılanma değil. E, artı sit alanı olarak ele aldığımız zaman istediğiniz yere beton dökemezsiniz. Dolayısıyla buraya da e, belediyenin de almış olduğu kararları destekliyoruz. Yani buraya su verilmesi, altyapı hizmeti verilmesi, e, diğer yapılan yapılara haksızlık olur ve bu e, uygun da değil. Bozcaada'da sürekli ve çok miktarda tiny house gelmeye başladı. Tiny house'ların esas yapılanması amaçları nedir? Bir yerden bir yere transfer olurken işte kalabileceğiniz, gece kalabileceğiniz, gündüz hareket edebileceğiniz bir araç. Konut değil ki bu. Ada tiny house'tan geçilemez oldu. Gemide her gün üç tane dört tane tiny house geliyor. Burası tiny house'ların sanki yeri gibi oldu, cenneti gibi oldu. Böyle bir şeyi desteklemiyoruz. Ondan sonra bunları konaklama olarak satıyorlar. İnsanlar geliyor buralarda konaklıyor. Güvenlik var mı? Yok. Kim geliyor? Bilmiyoruz. Herhangi bir kayıt var mı? Yok. E, adayı biz bir yandan korumaya çalışırken bir yandan hem kaçak tiny house gelecek hem de onlar kaçak işletme olacak. Bunu kabullenmek mümkün değil.